17-25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonu sonrasında en büyük kıyım Emniyet Teşkilatı'nda yaşandı. O dönemdeki tasfiye ve görevden alma sürecinde Emniyet Müdürlüğü'ne getirilen isimlere tek tek görevden el çektiriliyor. İçişleri Bakanlığı'nın son atama kararnamesi 17-25 Aralık süreci sonrasında İl Emniyet Müdürü yapılanları vurdu. Kararname ile 21 ilin Emniyet Müdürü değişti. 15 Emniyet Müdürü ise merkeze çekildi. Son atama kararnamesinde büyük bir skandala imza atıldı. Edirne Emniyet Müdürü Cemil Ceylan'ın merkeze çekildiği kararnamede yer aldı. Ancak Ceylan geçen yıl Şubat ayında görevden alınmış, yerine Rahmi Baştuğ atanmıştı. Atama kararnamesinde ise dikkat çekici değişiklikler var. 17-25 Aralık operasyonlarında görevli polislerin ihraç edilmesini sağlayan raporu yazan müfettiş Erhan Gülveren pasif görevden aktif göreve atandı. Gülveren Gaziantep İl Emniyet Müdürü yapıldı. Hrant Dink soruşturması kapsamında görevinden alınan Cizre Emniyet Müdürü Ercan Demir'in yerine ise ilginç bir atama yapıldı. Daha önce Cizre Emniyet Müdürlüğü görevinden el çektirilen Ozan Başurgan yeniden Cizre Emniyet Müdürü yapıldı. Başurgan kısa bir süre önce PKK ile Hüdapar arasındaki çatışmanın ardından görevinden alınmıştı.